Çeşme'den merhaba. Çeşme ile ilgili ilk görüşlerimiz tıklım tıklım, hafta sonuna denk geldiğimiz için olabilir. Ve hiçbir şeye dikkat falan edilmiyor yani. Zaten kalabalıkta ne kadar dikkat edilirse edilsin bir anlamı yok bence. O yüzden çok böyle merkeze falan inmemeyi planlıyoruz. Yani otelde duracağız. Olabildiğince sakin saatlerde çıkacağız.
Çıkacağız.
Zaten bir gece kalacağız Çeşme'de. Tahmin ediyorum çok kalabalık olacağını. Akşam da işte bir arkadaşımızla yemek muhabbetimiz var.
Evet.
Programımız var. Ona gideceğiz. O da evet.
Sevdiğimiz bir yere gideceğiz.
Zaten daha önce gittiğimiz bir yer. Bir gece konaklayacağız Çeşme'de. Ondan sonra Foça'ya gideceğiz. Bizim asıl kalbimizin sahibi Foça. Çeşme'ye böyle bir günübirlik, yani bir gecelik uğradık gibi oldu.
Bir gecelik.
Aslında günübirlik sayılır çünkü hani bugünü burada geçirmedik bile.
Evet, yolda geçti bugün.
Bütün gün yolda geçti. İşte Patara'ya falan da uğrayınca uzadı iş. Böyle şimdi otele gideceğiz, hazırlanacağız, yemeğe gideceğiz. Yarın sabah da işte bir yerlerde yüzüp Foça'ya geçeceğiz. Evet, Alaçatı'ya geldik. Alaçatı'da konaklayacağız yani.
Ve kalacağımız yer pazarın tam ortasında. O yüzden biraz uzağa park ettik.
Evet, otelin ta uzağına park etmek zorunda kaldık. Alaçatı merkez ne durumda bilmiyoruz. Zaten şu an hani akşamüstü herkesin yavaş yavaş hazırlanıp çıkma saati aslında. Şurası da şöyle pazar. Evet, gerçekten. Gerçekten pazarın içinden gireceğiz herhalde. Bayağı pazarın içinden almışız.
Burası mı? Merhaba. Hello. Gel tanışalım. Merhabalar.
Merhabalar.
Biz bugün Çeşme'ye veda ediyoruz. Zaten bir geceliğine gelmiştik. Şimdi asıl sevdiğimiz yere doğru ilerliyoruz.
Foça'ya.
Aynen. Eski Foça'da kalacağız.
Ama yol üstünde Urla'ya uğrayacağız.
Ama arada bir Urla'ya uğrayacağız.
Merak ettiğimiz bir lezzet durağına.
Evet.
Bakalım nasıl olacak, dedikleri kadar iyi mi? Test edeceğiz. <laughs>
Evet, Foça'da 2 gece geçireceğiz.
Aha.
Sonra rotamız devam edecek artık.
Aynen.
Aslında gerçi son durağa doğru gideceğiz artık.
Maalesef.
Road trip bitiyor yani. Daha ortasındayız gerçi.
Evet.
Çeşme'den birkaç bir şey söyleyecek olursak, Çeşme hafta sonunda denk getirdiğimiz için Alaçatı aşırı kalabalık.
Kalabalıktı.
Tüm plajlar paralı girilen aşırı kalabalık.
Zaten çoğu kapanmış ya da açmamış bu sene. Açanlar da bayağı kalabalıktı.
Hem kalabalık hem çok pahalı girişleri 100 liradan başlıyor, 150-200'e kadar çıkıyor.
Evet.
Ayrıca içeride de belli bir limit harcama zorundasınız.
Harcama istiyorlar.
Yani iki kişi en ucuz 400 liraya falan geliyor. Yani hiç hiç değmez.
Aynen. Gerek yok.
Hani normal halk plajlarından da girebilirsiniz. Aynı deniz zaten ve hani çok daha şey oluyor halk plajları. Daha az kalabalık oluyor.
Evet.
Yani insan yoğunluğu çok fazla normal plajlarda. Ben hiç önermiyorum yani plajlara girmenizi. Bir de onların rezervasyonuyla uğraşıyorsunuz. Yok kapıdan alıyorlar, almıyorlar filan.
Rezervasyon yaptırmanıza rağmen almıyorlar sizi içeri. Dalga geçer gibi.
Evet, o tarz şeyler olabiliyor. O yüzden bence hiç gerek yok yani o tarz şeylerle uğraşmaya. Ve zaten bu sene yarı kapasiteye çalıştıkları için hepsi gelmeyenlerin şeyini de sizden çıkarmaya çalışıyorlar parasını.
Evet.
Bir sürü para alıyorlar yani. Bence halk plajlarını tercih edebilirsiniz. Alaçatı'nın halk plajı falan çok güzel zaten yani.
Yani bizim daha fazla günümüz olsa kesin giderdik biz de.
Evet, şimdi Şimdilik böyle. Akşama doğru eski Foça'ya varacağız. Ertesi yarın oranın denizine falan girebileceğiz ancak. Akşam bir yerde biraz oturup herhalde uyuruz. Çok yorgunuz zaten. Şimdilik böyle.
Foça'dan günaydınlar. Dün gece vakitlerinde Foça'ya ulaştık. Kalmayı en sevdiğimiz yerlerden birindeyiz. 1887 Otel. Foça'nın sahilinde burası. Çok tatlı bir aile işletmesi. Size biraz içerileri gösterelim. Gördüğünüz gibi dizaynı çok tatlı. Yukarı odaya çıkalım. Biz 203'teyiz. Odaları bu şekilde. Havuz manzaralı.
Evet. Foça'dan merhabalar. Dün çok fazla yol, yani çok fazla yol değil aslında 2 saat kadar gittik ama 12 gibi, 12'yi geçe buraya vardık ve direkt yattık. Hiçbir şey yapamadık yani daha. Şimdi Foça'yı biraz görebileceğiz. Gerçi biliyoruz Foça'yı biz ama hani şimdi biraz gezeceğiz, videoları da çekeceğiz. İlk bir yüzme duraklarımıza gideceğiz. Biz burada beach'e falan gitmiyoruz. Bizim bildiğimiz koylar var. Onlara gidip giriyoruz. Zaten bomboş oluyor ve deniz çok daha güzel oluyor. Öyle şezlonga falan ihtiyacım yok. Sandalyelerimizi alacağız, atacağız kuma. Gireceğiz sonra. Size de gösteririz bizim keşfettiğimiz koyları buradaki. Böyle şimdilik. Evet. İlk durağımıza geldik. Burası Çanak Koyu. Foça, eski Foça merkezden yaklaşık bir 5 dakikada arabayla geliniyor ama burada durup inmeniz gerekiyor. Al. Şöyle biraz bugün dalgalı. Yolu da biraz kötü tabii, inme yolu buraya. Böyle kayalık. Ama çok bir mesafe yok. İnsanlar burada böyle çadır falan kamp da yapıyorlar. Deniz çok güzel gözüküyor. Berrak bayağı. Yani biz beach'te falan girmektense bunu tercih ediyoruz. Foça'da. Şuradan inelim.
Arabayı şurada bırakıp böyle gideceğiz şimdi. Evet, geldik. O tarafa git aynen.
Şuraya
Deniz acayip güzel. Ve kum. Şurayı açabiliriz. Seni çekeyim. Ama biraz pis bırakmışlar tabii ki. Yine.
Bizim koy temizlik konusunda daha iyiydi.
Hiç kıymetini bilmeyiz ya.
Merhabalar tekrardan. Foça'da ilk keşfettiğimiz ve en sevdiğimiz koya geldik. Haritada pek görünmez burası. Eski Foça ile yeni Foça arasındaki yol üzerinde. Yeni Foça'ya biraz daha yakın. Saklı bir koy.
Adı da Saklı.
Yani insanlar saklı koy diyor buraya. Gördüğünüz gibi ilk önce şurası ana yol. Arabayı böyle park ediyorsunuz kenara. Belki tek anlayabileceğiniz nokta çöp kutuları olabilir. Böyle bir rampa aşağı bir yol. Çöp kutularını görürseniz bilin ki orada. Daha sonra şöyle patikadan ilk önce şu tepeye tırmanacağız. Ve size manzarayı göstereceğiz. Da turkuaz bir deniz.
Su burada inanılmaz berrak. Bir tık soğuk ama çok güzel. Gelirken mutlaka yanınızda bir deniz ayakkabısı getirin çünkü çok fazla deniz kestanesi var. Benim ilk geldiğimizde ayağıma çok <laughs> batmıştı. Sonra aylarca onların çıkmasıyla uğraştık. Patikadan şimdi aşağı iniyoruz. Ve sandalyelerimizi kurup denize gireceğiz. Burayı ilk kez bu kadar kalabalık görüyoruz. Sanırım insanlar artık keşfetti. Biz ilk geldiğimizde bir ya da iki kişi vardı. Şimdi bakıyorum bayağı dolmuş. Sabah Foça'nın diğer tarafında denize girdik. Orası dalgalıydı. Ama burası koyundan dolayı gayet sakin. Burada herhangi bir tuvalet veya duş imkanı yok. Dediğimiz gibi burası çok izole bir yer, sakin bir yer. Yani kafa dinlemelik, herkesten uzak. Denize ulaştık.
Evet, şimdi Foça merkeze doğru gidiyoruz. Biraz da oraları gezelim. Bugün koylarda yüzdük biraz, sonra yine kalabalıklaşınca ayrıldık, otele döndük.
Ayrıldık.
Otelde vakit geçirdik biraz.
Dinlendik biraz. İşlerimizi hallettik.
Buranın en sevdiğim özelliklerinden biri de böyle her sokak denize açılıyor.
Ve her şey yürüme mesafesinde.
Evet.
Sevgili olmasın.
Aynı mı?
Peki.
Gel de küfür etme. Böyle şu eziyetlendim bak ne çıkamıyorum.
Hayda.
Hayda.
Çıkamıyorum. Böyle kapatılır mı? Bak orada motor var.
Motor mu kaldı?
Arkada abi önü açık onu da ben nasıl çıkacağım şimdi?
Numarası falan yok mu?
Yok. Yok. Bir de sürücü hataları diye bak telefon numarası var.
Saygısız herif.
Evet, videomuza devam ediyoruz. Amcanın arabası motorunu kilitlemişler de
Motoru. Saygısız adamlar ya.
biraz onunla muhabbet ettik.
Herkes denize giriyor Foça sahil.
Foça'nın en güzel şeyi böyle sahilden denize girilebilmesi, tertemiz denize. Şöyle gösterelim, böyle herkes denize giriyor.
Yani şey gibi değil, iskeleden giriyorlar. Böyle bir kumsala mumsala ihtiyaç duymuyor kimse burada. Tertemiz çünkü burada. Buradaki evler böyle eski bir ne İtalyan mimarisi diyorlar ona sanırım.
Aynen.
O şekilde.
Eski İtalyan mimarisiyle yapılmış evler ve hepsi şu an koruma altında.
Hı.
Anıtlar Kurulu tarafından. O yüzden bir çivi bile keyfine göre çakamıyorsun.
Çakamıyorsunuz. İyi ki de öyle bu arada. Çünkü inanılmaz korunmuş.
Bu doku korunuyor, korunmuş yani.
Bütün sokaklar böyle Avrupa şehri gibi, böyle bir Fransa'da
Her sahil kasabası.
aynen Rivierası'nda gibi hissediyorsunuz kendinizi. Acayip güzel.
Çok tatlı evler.
Böyle yürüyoruz sahil boyunca. Akşam da burada bir yerde yemek yiyeceğiz.
Sevdiğimiz bir yerde, herhangi bir yer değil.
Herhangi bir yer değil, evet. Tam böyle şey için, fotoğraf çekmek için birebir. Bence İzmir'in en güzel yeri burası.
Katılıyorum. Evin güzelliğine bak.
Çeşme falan alt etmiş ya. Zaten Çeşme'de yer kalmadı artık. Her yeri şey yaptılar, otel yaptılar, ev yaptılar.
Beach yaptılar.
Böyle biraz size de merkezi gezdirmek istedik.
Evin güzelliğine bak.
Şu evin güzelliğine bakın ya hakikaten. Böyle bir şey var mı ya? Böyle. Acayip güzel. Ve Foça'nın havası da çok güzel. Yani hiç terlemiyorsunuz. Öğlen 12'de 2'de bile 12, 1, 2 yani hiç fark etmiyor. Bayağı
Yani İzmir'in diğer yerleri gibi böyle 30, yani 40'lara çıkmıyor hava sıcaklığı. Sürekli bir esinti var.
sürekli bir rüzgar var ve çok tatlı hani. Yazın hiç bunu almıyorsunuz. Akşamları zaten bu arada soğuk oluyor yani. Öyle. Yarın da buradan yola çıkıp Cunda'ya geçeceğiz.
Evet.
Burada yani son akşamımız. Biraz yoğun bir program yaptık.
Maalesef.
Keşke böyle yapmasaydık, birazcık daha kalsaydık ama az vaktimiz var. İngiltere'ye dönmemiz gerekiyor. Orada da bir sürü işler bizi bekliyor. Ama bu kadar uzaklaşmak bile iyi geldi bize.
Foça'dan merhaba.
Günaydınlar Foça'dan.
<laughs> Evet.
Biraz hüzünlüyüz çünkü yine Foça'nın sonuna geldik.
Foça'ya veda ediyoruz bugün.
Kalbimiz yine burada kalıyor ve biz ayrılıyoruz. Ama
Acayip güzeldi yine. Havası güzel, denizi güzel, insanı güzel.
insanı güzel.
Çok güzel gerçekten.
Aynen.
Şimdi buradan Ayvalık'a doğru, artık İstanbul'a doğru çıkıyoruz. Ayvalık'ta da kalacağız bir Cunda'da 2 gece.
İki gece orada kalacağız.
Şimdi bir pazara uğrayacağız burada. Size de gösterelim pazarı.
Bugün salı pazarı var burada. Foça pazarı. Ona uğrayacağız, bir gezeceğiz. Ondan sonra 2 saat falan aynen Cunda'dayız.
Yola koyulacağız. 2 saat sonra Ayvalık'tayız. Şimdilik böyle. Evet. Pazara geldik. İncirlere bak.
Ben
Sen seç, ben seç. Onlar ya.
İyi mi?
Sen tut, ben seç.
Aynen. Onu diyorum. Bu senin alanın.
Ben seç. Bak bu tatlı. Kaç tane alayım?
Sen yiyeceğin kadar al çok. Kalmasın yani.
Sen yemeyeceksin mi?
Hayır, yiyeceğim ben. İkimizin yiyeceği kadar al yani.
Tamam.
Bir kilo da bundan mı aldın? 12 lira.
Aynı aynı hepsi aynı. Fiyat olarak ayrı karıştırabilirsiniz.
Poşete.
Diğerlerinden de alabilirsin.
Yok yok, iyi iyi azıcık.
Fazla ellemeden seçin ablam. Aldığınızı koyun torbaya.
Tabii ki tabii ki yavrum.
Fazla ellemeyin, karıştırmayın.
Yeter herhalde.
Yeter yeter.
Üç tanesi ya.
Tamam.
Al.